Günaydın arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şu an tarih 18 Haziran Perşembe günü. Benim buradan bir tane pidem var. Babam pide almış, işe gitmeden önce bırakmış. Bir de Schweppes içeceğim. Aslında normalde çay içmeyi daha çok seviyorum kahvaltılarda ama çok böyle dudağım kurudu. Ondan dolayı. Ondan sonra aslında bugün çok fazla temizlik yapmayacağım. Çünkü dün yaptım, ondan önceki gün yaptım. Yoruldum. Yarın yapacağım asıl büyük temizliği ve banyo temizlemeyi düşünüyorum. O yüzden aşağıya yorumlarınızı bekliyorum. Çünkü ben daha önce banyo temizlemedim. Yani musluk, ondan sonra lavabonun içi, bunlar neyle temizlenmeli? Bugün bu videoyu atabilirsem yarın, yani 19 Haziran'da da banyoyu temizleyeceğim. Bu yüzden de yorumlarınıza ihtiyacım var. Yarın hemen markete gidip alacağım dediğiniz şeyleri. Öyle. Bugün sadece bulaşıkları temizleriz diye düşünüyorum. Öyle bakacağız artık. Bugün keyif günü. Efe de burada. Efe benim kardeşim. Kendisi 5 yaşında. Annem babam çalıştığı için Efe'ye evde ben bakıyorum. Bir süre. Normalde Zonguldak'ta okuyorum ama korona sebebiyle evdeyim. Değil mi Efe? Normalde Efe kreşe gidecek. Onun dışında öyle. Bizimkiler çalışırken o da evde olmayacak. Ama şu an evde. Annem göndermedi. Aslında okul açıldı. Ne yapıyorsun bakalım?
Aynı oynuyorum.
Sen kahvaltını yapmıştın değil mi? Baban sana yaptırdı işe gitmeden. O yüzden rahatım. Efe'nin kahvaltısıyla uğraşmayacağım. Böyle. Şimdi kahvaltımı yaptım. Dişlerimi fırçaladım. Balkona geldim. Çiçeklerimizi göstereceğim size. Bu arada saçımın kusuruna bakmayın. Evde olduğum için böyle görünüyorum. En kötü halimle görünüyorum size, biliyor musunuz arkadaşlar? Normalde şu an bu halde dışarı bile çıkmam ama çok üşendim. Bilmiyorum, ya da güzel geliyor şu an bana, size belki çok kötü geliyordur ama. Ama neyse, uzatmayayım. Burada bizim çiçeklerimiz var. Bu bayağı büyüdü. Bunun ilk halini de YouTube'dan görebilirsiniz. Videoda göstermiştim. Ekerken hatta bunu ekiyorduk. Burada bir tane çiçeğimiz var. Çok güzel kokuyor. Neydi o çiçeğin adını unuttum. Bunu annem almıştı da birbirine girmiş. Reyhan mıydı? Burada menekşemiz var. Hatta şöyle göstereyim. Ayakkabı şeklinde. Bir de burada var. Şöyle.
Çaylar, bardaklar, lavabo zaten çok kötü. Böyle görünüyor. Annem çalıştığı için sabah işe gidiyor, babam da gidiyor. O yüzden böyle oluyor yani. Bakalım makinede yine pis. Bizim makine çok fazla yıkanıyor arkadaşlar. Geçen videoda şey demiştim. Paketli atılmıştı deterjan. Onu ben atmadım. Ben sadece çıkarmak için makineyi açtım. Normalde paketli atılan deterjanlarda oluyor ya. Babam herhalde atmış, onlardan zannetmiş olabilir ama onunla bir alakası yok. Bulaşık makinesi zaten bizim bir aydır falan yıkamıyor pek fazla. Bunu bir doldurayım bakayım, eğer dolarsa çalıştıralım. Olmazsa elimde yıkayayım. Bu arada kullandığımız deterjan da bu. Mintex'in. Mintex ya da bilmiyorum. Şöyle. Dün toz almak için cam sil aldığımda bu süngeri aldım. Hatta söylemiştim ya sünger aldım diye. Ay. İşte bunu <laughs> aldım. Normalde annem bunu kullanıyor. Bundan evinde olan var mı bilmiyorum. Şöyle bastığınız zaman şurada deterjan çıkıyor işte. Çok saçma bence ama <laughs> neyse. Şimdi bu bulaşıkları yıkayalım. Şuradan bir çöp torbası çıkartalım. Bizim kullandığımız Fairy markasının bulaşık deterjanını kullanıyoruz. Bence çok tatlı bu süngerler. Bunu da BİM'den aldım bu arada dediğim gibi. 3.95, yok 3.95 değildi. 6 küsur fiyatı vardı. Ama diğer süngerlerdense daha güzel yani. Şunu bir açalım da. Evde çocuk olunca işte kağıt mağat atmış içine gereksiz.
Evet, bulaşığımı yıkadım, tezgahı temizledim. Diğer bulaşıklar da bulaşık makinesinde.
Abla, hadi makarna yapar mısın?
Ne istiyorsun?
Makarna.
Acıktın mı?
Aha, acıktım.
Tamam aşkım. Evet, gördüğünüz gibi anlık bir gelişmeyle Efe'ye makarna yapacağım. Aslında kek yapacaktım. Hatta kek de yapabiliriz. Bir yandan makarna suyunu koyayım, sonra kek yapalım. Artık kahve içmek istiyorum ama kahveyi de kuru kuru içmek istemedim. Hem de videomuz güzel devam etsin istiyorum. Kek yapacağız arkadaşlar. Damla çikolatalı düşünüyorum. Evet, çok güzel. Tencere yok. Şimdi burada 14 yazıyor ya. Bak 13 oldu, gördün mü? O 0 olunca sana öyle makarna yapabileceğim.
Ha.
Birazcık bekle, olur mu?
Okey. Artık döveceğim seni makine.
Tamam, ben de o sırada keke başlayayım. Bizim burada az bir şey bitter çikolatamız vardı. Bir de kakao vardı. Açık galiba. Aynen.
Bir sürü 7, 7, 8, 9, 10, 7, 8, 9, 10, 7, 8, 9, 10, 7, 8,
Hazır. Sıvı yağ, süt, 3 yumurta, vanilya ve kabartma tozu, bitter çikolata, kakao, şeker ve un tabii ki de.
4, 4.
O zaman başlayabiliriz.
Kaç kaldı oha.
Efe makarna olsun diye <laughs> bulaşık makinesinin başında bekliyor. Tencere için. <laughs>
Makarnanın şey gelsin diye makineye vuruyorum.
Vurma aşkım, zaten bozuk. <laughs> Daha çok bozarsın.
<laughs>
O zaman senin makarna suyunu tencereye koyalım. Ondan sonra ben kek yapayım, olur mu? Hem makarna hem kek ikisi aynı anda olur.
Tamam, okey.
Tamam. Açma sakın, elleme aşkım.
Tamam. Açayım mı?
Dur açma, bekle, ben açarım birazdan. Ay. Bakın. Gözüküyor mu? Yine yıkamamış. Neyse şunu bir çalkalayayım, ondan sonra makarna koyayım. Çok küçük bir tencere. Ben zaten yemeyeceğim, o yüzden Efe'ye yapacağım bunu.
Bak gene ama neden en baştan başladı ki? Neden en baştan başladı?
Şu gördüğünüz dolapta arkadaşlar 10 saattir kek kalıbı arıyorum. O yüzden bir türlü <laughs> başlayamadım. Şu tencerenin içinden çıktı kendisi. Bu. Neyse, sakinim. 10 saat oldu ama olsun. <laughs> Makarnamı da koydum Efe'ye. Ondan sonra kalıbı da çıkardım. Malzemeler de burada. Bu yeterli Efe. Zaten akşam çorba içireceğim. Annem öyle söyledi. Çorba içir diye. Şimdilik bunu yesin. Şimdi mikserimi de çıkardım. Arzum markasının mikseri. 3 yumurtayla 1,5 su bardağı şekeri çırpacağım. 3 yumurtayı buzdolabından çıkarmamız gerekiyor 1 saat önce. Zaten ben de 10 saattir kek kalıbını aradığım için 1 saat olmuş <laughs> oluyor. Şimdi başlayabiliriz.
Şekerimi bardağa koydum ama ben ilk önce yumurtaları da kendi arasında bir çırpmak istiyorum. Bence daha güzel oluyor. İçine şimdi bir su bardağından bir parmak eksik sıvı yağ koydum ve 1,5 su bardağı kadar da süt koydum. Şimdi tekrardan çırpıyorum. Daha sonra un, kabartma tozu ve vanilyayı ekleyip tekrardan çırpacağım. En sonunda kakao ve damla çikolata ekleyeceğim. Şimdi görmüş olduğunuz gibi bayağı bir kıvam aldı. Kakao ve damla çikolatayı da ekleyip az bir şey çırpıp artık fırına gönderebiliriz.
Makarnam oldu mu? Makarnam oldu mu?
Bekle aşkım, şimdi süzeceğim. Oldu. Çok güzel görünüyor. Evet, kekim hazır. Bulaşık makinesi de boşalmak üzere. Şunlar kirli. Yıkamamış hala. Biraz kötü yıkıyor dediğim gibi. Bulaşık makinesini boşaltayım tamamen. Ondan sonra şu kek malzemelerini de bulaşık makinesine yerleştireyim. Sonra kahve yapacağım. Kekim çok güzel görünüyor gerçekten. Bakalım tadı da güzel mi? Evet, tertemiz yaptım mutfağımı. Bulaşıkları da yerleştirdim. Artık kahve zamanı ama önce şu keki bir dilimleyelim.
Kahvem de çok güzel oldu. Kekim de çok güzel oldu. Artık video izleyebilirim. Keyif vakti artık. Şimdi bence bunu boyamalısın. Öğretmenine hediye ederiz, olur mu okul başlayınca?
Ha.
Burada pastel boyaların var. Bunları da sana Melih abim verdi. Bak hatta o da görsün. Şimdi Efe bu boyalarla bunları boyayacak.
Bitir onu. Ben boyayayım.
Tamam, sen de elmayı kırmızıya boyarsın, olur mu?
Tamam, okey. Anlaştık abla.
Şimdi sıra sende.
Çok güzel abla.
Güzel güzel boya ki okul açılınca öğretmenine hediye edelim. Hem kitaplar da var. Adını da yazarız.
Bak bu senin kitabın. Senin kitabın bu.
Çok güzel olmuş.
Ama harika kitap yapmışım sana. Buraya boyayayım. Al sen de boya bunu. Ama turuncuyu sakın alma, tamam mı? Turuncuyla ihtiyacım var.
Ne yapıyorum ben şu an?
Bana maske kesiyorsun.
Evet, bunu çekiyor zaten şu an ablam.
Çekeyim mi?
Video açık bak. Açık. Sen sadece kamerayı tut. Ben şu an Efe'ye maske kesiyorum arkadaşlar. Değil mi? Şunu şöyle keselim.
Evet.
Birazdan Efe'ye bu maskeyi takacağız. Efe'ye çok yakışacağını düşünüyorum.
Bu gözlerini de keseriz. Senin gözlerine.
Evet, şu an olmak üzere.
Hı hı.
Bak az kalınca çekiyorum. Az kalınca çekiyorum. 1, 2.
Evet arkadaşlar, biz buradaki maskeyi kestik ve Efe'ye lastikle maske yaptım. Bak bakayım bana ablam.
Ama dur kendime bakacağım. Aha, burada böceği oldum ben.
Merhabalar arkadaşlar. Ben şimdi balkonda oturuyorum. Öyle dışarıyı seyrediyordum. Size de bir durum güncellemesi yapayım dedim. 2 gündür süpürdüğüm evin haline bakın. <laughs> Çocuk olunca böyle oluyor. Neyse şimdi Efe'ye muz koydum. Onu yesin. Ben de erik yiyeceğim. Çünkü acıkmaya başladım ve evde noodle da yokmuş. Erik yiyeyim dedim. Bir de video falan izlerim. Şurada bizim eriklerimiz var. Şöyle göstereyim. Bunları biz ağaçtan topladık arkadaşlar. Tekirdağ'da yazlıktan. Öyle şimdi erik koyayım kendime. Ondan sonra da video izleyeyim. Telefon da o sırada şarjda kalsın. Bakar mısınız? Kocaman kocamanlar. Bu arada ben bu kanalı çok seviyorum arkadaşlar. Özlem Murat Home. Belki izliyorsunuzdur. Öyle. Şimdi onu izleyeceğim. Erik yiyerek. O zaman akşam görüşürüz.
A few moments later.
Annem geldi arkadaşlar. Akşam yemeği yapacağız. Sonra da vlogumu sonlandıracağım. Pilav yapacağız. Şunu bir indireyim. Bir de tavuk sote yapacağız.
Peki oldu. Anne hadi hadi.
Merhaba arkadaşlar, tekrardan şu an saat 9.30. Yeni bir günün daha sonuna geldik. Yeni bir vlogun sonuna geldik. Ben şimdi kekimi ve çayımı aldım. Ve bu videonun düzenlemesini yapacağım. Çünkü bunu 18 Haziran Perşembe günü, yani bu akşama yetiştirmem gerekiyor. Yarın bir banyo temizliği yapacağım. O yüzden sizin fikirleriniz çok önemli. Hangi detarjan almalıyım? Ne almalıyım? Hepsini sizden yorum olarak bekliyorum. Bildiklerinizi yazarsanız çok sevinirim. Benden bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Lütfen kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.